Bak dostum, bil ki bu kitap sana hayatında verilen en değerli şeylerden biridir. Bu kitap sana Rabbinin seslenişi, sana açtığı özel kapıdır. Kim olursan ol, işin, meşgalen ne olursa olsun, hangi dinden olursan ol, bil ki Rabbin seni beklemektedir ve kapısı sana açıktır. Sorma Rabbimin kapısı nerede diye. Sende o kapı, gönlünde. Senden sana açılan bir kapının ardında. Bu kapı dua ve zikir kapısıdır. Gönlünden Rabbine açılan kapıdır. Rabbine yöneliş ve hacet kapısıdır. Gökte ve ötende sandığın Tanrı'nı terk et, sonsuz sınırsız Allah'a yönel. Onun her noktada ve zerrede mevcut olduğunu fark et ve onu gönlünde bulmaya çalış. Sonra iste ondan ne istersen, eşini, işini, aşını, ister Mevlan'ı, ister şifanı. Bil ki seni her isteğine ve her arzuna kavuşturacak tek şey dua ve zikirdir. Bil ki dostum, her zerrede tüm özellikleriyle mevcut olan ve kendinden gayrının varlığı asla söz konusu olmayan Allah senden sana icabet edecektir. Sen bilirsin ki yeryüzünde halifetullah'sın. Allah'ın halifesi olarak sana, gönlüne, beynine bahşedilmiş yüce güçlerden haberin var mı? Dua ve zikirle, o muhteşem beyninle kendindeki mekanizmayı harekete geçirebileceğinden haberin var mı? En güçlü silah olarak sana bağışlanmış dua mekanizmasını biliyor musun? Fakir, garip nice kişiler dua ve zikirle nice zalim sultanları helak ettiler. Nice yoksullar büyük zenginliklere hep dua ve zikirle eriştiler. Nice dertli, sıkıntılı, hastalıklı, eza, çile çekenler kurtuluşu, selameti hep dua ve zikirde buldular. Bil ki dostum, sende dünyanın en güçlü silahı olan dua ve zikir cihazı mevcuttur. Beynindeki, gönlündeki bu en güçlü silahı kullanmasını öğrenerek bu yaşadığın dünyanın ve ölüm ötesi yaşamın tüm güzelliklerine erişebilirsin. Ya da dua ve zikir mekanizmasını kullanmaz, paslandırıp bir kenara terk edersin ki bunun cezasını da sonsuza dek çekersin. Sana karşılıksız bedava verilmiş bir mekanizmadır bu. Hibedir. Dua ve zikir için kimseye muhtaç değilsin ve kimseyi aracı koymak zorunda da değilsin. İster bu kitaptan yararlan, ister gönlünden geldiği gibi yönel. Ama kesinlikle kendindeki bu dünyanın en kıymetli cihazı olan dua ve zikir cihazını kullanmasını öğren. Göreceksin dünyan nasıl güzelleşecek.